Herkese merhaba arkadaşlar. Rollercoin'de yat etkinliğimizin ikinci craft'ı geldi. Bu videomuzda bundan bahsedeceğiz. Hadi videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce Rollercoin hakkında bilmek istediğiniz şeyler varsa bunları yorumlarda belirtin. Veya yeni başlayanların neleri merak edebileceğini düşünüyorsanız bunları yorumlarda belirtin. Bunlarla alakalı bir genel bir içerik çekmeyi düşünüyorum. Yani sizlerden de bu konuda fikirleriniz varsa bunları belirtirseniz çok iyi olur. Yani ne bileyim işte bonus sistemini açıkla diyebilirsiniz. Bunu birçok kişi bilmeyebilir. Yani siz biliyor olabilirsiniz ama birçok kişinin belki bu konuda kafası karışıyordur. Bunlarla alakalı yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bir de like atarsanız süper olur. Şimdi craft etkinliğimize şöyle bir bakalım. Burada gördüğünüz gibi ikincisi geldi. Tam 24 saatte yapılan bir gemi gelmiş. Son sırada, yani bir önceki 18 saatte yapılırken ikinci craft'ımız birinci craft'ta 12 saatte yapılabiliyor. Bunlarla alakalı hepsini bir hesaplamasını yaptık. Birazdan onlara da bakacağız. Gördüğünüz gibi epik parçalardan istiyor ve geldiği sırada şu epik hashboardlar yaklaşık 8-9 RLT'ye satılırken bir anda 30-40 RLT'lere çıktı. Yani oralardan alan varsa geçmiş olsun diyelim. Sonradan en son baktığımda videoya girmeden önce de 13-14 RLT'lere falan düşmüş durumdaydı tekrardan. Yani bu gibi durumlarda hemen atlamayın arkadaşlar. Yani yükseliyor bu, hemen almam lazım, belki ileride alamam diye düşünmeyin. Biraz bekleyin. Bu Rollercoin'de genel olarak bir şey böyle oluyor. Bir şey ilk çıktığı anda hemen onun fiyatı çok yüksekten satılıyor ve insanlar ne yazık ki yani yükseliyor diye hemen alıyorlar ve büyük zarar ediyorlar. Onun için bunlara dikkat edin. Zaten etkinliğimizin 7 günü var. Yani 7 gün içerisinde hayli hayli yaparız. Yapmamız da önemli değil. O anda hesaplarsınız, markette satılan varsa oradan da alabilirsiniz. Mesela ben dünkü gelen mini etkinliktekini marketten aldım. Birazdan hatta şöyle bir bakalım ona da hemen ana sayfayı. Bakın burada 4. gemi duruyor. Bunu ilk başlarda hemen markete koymaya başladılar. Mesela 40 RLT, 50 RLT falan o civardan koyuyorlar markete. Ya dedim bu kadardan alınmaz. Yani bekledim biraz. Hiç satan yoktu bu arada.
Sadece ekranda satış ekranı açıktı ve hiç satan yoktu ama. Bir tanesi 25 RLT koydu, hemen çektim. Yani ondan sonra artık nereye gider falan orasına bakmadım. Yani kafamda zaten bir 25-30 RLT civarı ödemek vardı ona. 25'ten birisi koyduğunda da hemen aldım. Yani bu şekilde sizler de alabilirsiniz veya craftlayabilirsiniz. Marketten de alabilirsiniz. Onu o anki duruma göre hesaplayarak, parça fiyatlarını vesaire hesaplayarak bakarsınız artık. Ben bunu da yani yine dediğim gibi, yani size de söylediğim gibi bakacağım artık, yani hangisi daha uyguna geliyorsa parçaları alıp craftlamak mı daha uyguna gelir yoksa marketten mi almak daha uyguna gelir, ona bakacağım. Şimdi hemen şöyle bir hesaplamamıza bir bakalım sizlerle. Birinci miner'ımızın istediği parçalar bunlar ve marketteki videoya girmeden önceki fiyatları bunlardı diyelim hemen. Sizler ona göre bir hesaplarsınız artık o anda. İstedikleri parçaların maliyetleri bunlar ve 12.11 RLT'ye denk geliyormuş birleştirme fiyatıyla birlikte. Markette de 12.6'ya satılıyordu o anda. Tabii ki bu düşecektir yani. Çünkü piyasaya bu miner'dan daha çok girdiği için bunun fiyatı aşağılara doğru inecektir. Hatta şöyle hemen de bir bakalım. Gördüğünüz gibi bu arada Epic Hashboard 12 RLT'ye kadar düşmüş durumda. Şu anda market aşırı derecede yavaş. Yani birçok kişi alım satım yapıyor. Craft etkinliği daha yeni geldi. Onun için ve bulamadı. <laughs> Değil misin? Heh, şimdi buldu. 12.6'ya satılıyormuş mesela markette şu anda. Bir yapımı da yine aynı şekilde 12.11'e denk geliyordu. Yine sizler ona hesaplayıp bakabilirsiniz. İkinci miner'ımız dedikleri parçalar bunlar 6, 16 ve 75 tane rare parçalardan istiyor. Fiyatları da gördüğünüz gibi bunlardı. Market fiyatları parçaları ve 31.67 RLT'ye denk geliyor. Bu markette yok. Yani şöyle söyleyeyim, daha önce olmayan bir miner, daha yeni geldi bu. Markette de şu anda yoktu o anda. 285 TH gücü var ve bonusu yok. Peki bu değer mi? Yani şu anki fiyatıyla şöyle baktığımızda 31.67 RLT'ye 185 TH bence çok fazla.
Yani ben olsam yapmazdım. Tabii ki size kalmış. Ve gemimize bakalım. Gemimiz 3, 5 ve 3 parça istiyor. Değil mi? Hemen şöyle bir tekrar kontrol edelim. Evet. Ve market fiyatları da bu şekildeydi. Tabii ki dediğim gibi biz burada mesela 13.52 yazdık ama şöyle bir tekrardan bakalım sizlerle birlikte. Şunu bir bilelim ve şu anda parça fiyatlarımız da bu şekilde. Hemen o listemizi de bir güncelleyelim. 12.6 şurası 12,6. Diğer parçalara bakalım. 4.43 çok değişmemiş o. Ve son olarak da 3.46'ya satılıyormuş fanlar. Gördüğünüz gibi yani benim ilk yazdığımdaki fiyatlardan aşağı doğru tekrardan çekiliyor. Bu arada kaç demiştik? Unuttum konuşurken. 3.46. Ve şu anda yapımı bize 70 RLT'ye mal oluyor. Yani biraz daha bekleme taraftarıyım. Çünkü dediğim gibi 7 günü var. Ve yani elinde parça olan birçok kişi var. Artık bunları satacaklardır ve parça fiyatlarının birazcık daha düşeceğini düşünüyorum. Ve markette acaba satan var mı? Bir de ona bakalım. Eclipse'dan tamamı deyip ve gördüğünüz gibi satan yokmuş şu anda. Zaten dediğim gibi yani 24 saatte yapılan bir miner. Aslında yapan kişiler de vardı. Hemen şöyle bir koleksiyondan bakalım kaç kişi yapmış şimdiye kadar. Çünkü yani oradaki süreyi beklemiyorlar. Şöyle ben de 7. sayfadaydı sanırım. Az önce bakmıştım ve 3 kişi yapmıştı o anda. Bakalım, evet, gördüğünüz gibi 3 kişi yapmış. Yani oradaki şeyi beklemiyor adam. Süreyi beklemiyor. Hemen RLT'yi verip satın alıyor direkt. Yani size kesinlikle bunu tavsiye etmiyorum. Yani o şekilde yapmayın. Eğer craft yapıyorsanız süresini bekleyin. Çünkü oraya verdiğiniz RLT boşa giden, havadan verilmiş bir RLT oluyor çünkü. Yani birkaç saat beklemekle bir şey olmaz. O RLT ile gidip başka şeyler de alabilirsiniz.
Ve şu ikinci sıradaki miner'a da bir bakalım hemen. Ondan yapan olmuş mu? Az önce baktığımda hiç kimse yapmamıştı. Şöyle bakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kimse yapmamış hala. Craft etkinliğimiz bu şekildeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yapacak mısınız? Marketten mi alacaksınız? Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ve ilk başta söylediklerimden de yani insanlara yardımcı olmak açısından hangi konularda bilgi vermeliyiz? Bunlarla alakalı da yorumlarınızı belirtirseniz sevinirim. Hoşça kalın.